Herkese merhabalar. Bugün Carulli'nin ikinci arpej formülünü öğreniyoruz. Birinciden farkı sadece parmak kombinasyonu. P, I, M vururken birincide bu şekilde çalarken bunda P, M, I vuruyor. Notaların yerini değiştirmişiz sadece bu formül. Birinciden farkı bu. Evet, bu formülü detaylı şekilde sizlere şimdi anlatacağım. Gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Şimdi de Carulli'nin ikinci arpej formülünü uygulayacağız. Şimdi ölçü ölçü gidelim. Birinci ile farkı ne? Başlamadan önce birinci ile farkı şu. Birinci melodinin aynısını çalıyoruz ama parmak kombinasyonu sıralaması değişiyor. Diğerinde P, I, M ile başlamıştık vurmaya. Do, Do, Mi çalmıştık. Bunda ise Do, Mi, Do çalacağız. Durum bu. Yani sadece sıralama değişiyor. Başlayalım ilk ölçüden. Do, Mi, Do, Sol, Mi, Do, Do, Mi, Do, Sol, Mi, Do, Re, Fa, Si, Sol, Fa, Si, Re, Fa, Si, Sol, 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 Fa, Si, Do, Mi, Do, Sol, Mi, Do, Do, Mi, Do, Sol, Mi, Do, La, Mi, Do, La, Mi, Do, La, Mi, Do, La, Mi, Do, Re, Fa, Re, La, Fa, Re, Re, Fa, Re, La, Fa, Re, Sol, Mi, Do, Sol, Mi, Do, Sol, Fa, Si, Sol, Fa, Si, Do, Mi, Do, Sol, Mi, Do, Do. Evet. Çaldık. Yavaş tempoda çaldım. Şimdi ölçü ölçü sırayla gidelim. Do ve Do'ya bastık. İkinci telde ve beşinci telde Do notalarını bastık. Buradayız ve buradayız. Do. Bir vuruşluk Do olduğu için Do'yu bir vuruş tutuyorum. Mi, Do. Çaldım. Do'yu kaldırabilirim. Kaldırmayabilirim. Benim tercihim kaldırmamaktan yana oldu bugüne kadar. Hep çaldığım bunu her çalışımda kaldırmadan daha düzgün tınladığını düşünerek kaldırmıyorum. Siz de bence kaldırmayın ama zorlanan varsa kaldırıp tekrar sırası geldiğinde basabilir. Birinci ölçü Do, Mi, Do. Ne yaptık? M, I ile çalıyoruz bakın. Do, Mi, Do, boş tel sol, mi, do, do, mi, do, sol, mi, do. İkinci ölçü için ne yapıyor? Do'dan, ikinci teldeki do'dan birinci telin birinci perdesine. Re, boş teli, re, P parmağıyla vurduk. Fa, si, ikinci tele gene boş tel olarak çalıyoruz. Sonra üçüncü tel boş, sol, fa, si, tekrar re, fa, si, sol, fa, si. Üçüncü ölçüye geçerken kaldırmıyoruz birinci parmağı. En üst tel üçüncü perdedeki sol notasına geldik. Sol, fa, si, boş tel sol, fa, si, sol, fa, si, boş tel sol çaldık. Şimdi ne yapıyor? Bu bir üste çıkıyor, bu bir alta iniyor. Birinci telden sol ve fa'yı basıyorduk. Bir, üçüncü ölçüde. Dördüncü ölçüye geçmek için bir üst tele çıkardım. Bunu da bir alt tele indirdim. Do, mi, do, boş tel sol, do, mi, do, sol, mi, do. Sonra ne yaptı? Kaldırdık. Boş tel la çalacağız. Burada da ikinci uzun vuruş içinde la'yı kullanacağız. Üçüncü tel ikinci perdedeki la'yı kullanacağız. La, mi, do, la, mi, do. Bir kalın la. Sırasında diğerinde de bir ince la'yı kullanmış olacağız. Buradaki üçüncü tel la'yı kullanacağız. Tekrar edelim bu ölçümüzü. La, mi, do, la, mi, do, la, mi, do. Altıda ne var? Re minör akoru olan vardı. Şöyle bir, iki, üç, re, ben dört ile basıyorum demiştim birinci videoda. Birinci formülü çalarken. Burada la'dan geçtiğimiz için, şuradan geçtiğimiz için çalalım tekrar bunu. bir, iki, üç. Birer alta indirdim. Sadece bunu bir tane alta indirdim. Bakın do'dan fa'ya indirdim. Bu la sabit tutan ortak ses zaten. Burada da re'yi buldum. Üçüncü tel. Si teli ikinci telde üçüncü perdedeyiz. Re, fa, re, la, fa, re, re, fa, re, la, fa, re. Sonra sol, do basıyoruz. Burada sol yedinci ölçüde. Burada da do'ya basıyoruz. Sol, mi, do, mi, do, sol, fa. Bir alta iniyor. Burada ölçünün içinde üçüncü zamanda bir alta indirip sol fa'ya dönüyor. Sol, fa, si, sol, fa, si, do, mi, do, sol, mi, do. İki vuruşluk kalın do'yla bitirdik.
Ölçü ölçüde gittik. Şimdi tekrar anlatayım bunu ama daha hızlı bir şekilde anlatacağım. Daha hızlı tempoda çalacağım. P, M, I yapıyoruz. Birinciden farkı neydi? Birinci neydi? Bakın do, do, mi, sol, do, mi'ydi. Bu birinci formüldü. Bunda ise do, mi, do, sol, mi, do. Yani nota çalmanın sırası değişti. Notaların sırasını değiştirmiş olduk biz burada. Şimdi başlıyorum ilk ölçüden. Do, mi, do, sol, mi, do, do, mi, do, sol, mi, do. İkinci ölçüyü fa'ya indirdim hemen. Sol'e çıkardım üçüncü ölçüyü. Fa'yı kaldırmadım, sabitti. Birer alta do do'ya indirdim gene. Beşinci ölçü la. Re minör alanına geçtik. Sol, do. Fa'ya indirdim. İki vuruşluk do bitirdim. Biraz daha hızlı tempoda çalayım. Önce parmağınızı bu arpeji alıştırın arkadaşlar. P, M, I'yi vurmaya alıştırın. Ardından da bunları ölçü ölçü benimle beraber yavaşça çalışabilirsiniz. Çok yavaş çalacağım şimdi. Hiç konuşmadan, anlatmadan sadece çok yavaş tempoda çalacağım. Bu kısımdan yararlanıp benimle beraber yavaş şekilde çalabilirsiniz. Başlıyorum. Üçüncü ölçü. Dört. İsterseniz bırakabilirsiniz demiştim bası.
Çok yavaş tempoda çalışırsanız parmaklarınız bunu çalmaya alışır ve rahatça hızlandırabilirsiniz. Unutmayın, yavaştan kademe kademe koşu bandında koşarken, spor yaparken hızlandırır gibi düşünün bunu. Ben öğrencilerime hep bu örneği veririm. Birden hızlı çalamayız. Yani bu hızlara çıkmak kolay değil. Aylarca bunları çalışıp parmaklarınızı acelitesini arttırmanız gerekiyor. Yani bu hızlara çıkmak bir kere de imkanı yok. Mümkün değil. Bakın el tekniğinin de düzgün olması lazım yani. Hiç benim parmaklarım gereksiz yere arpej çalarken hiç hareket etmiyor. Bunu göz ardı etmeyin. Mutlaka kendinizi kontrol edin elinizi çalarken. Sadece telin karşısında bekliyorum. İhtiyacım olan parmak hangisi ise, hangi tele vurmam gerekiyorsa ona vuruş yapıyorum. O teli çekiyorum. Gereksiz yere hiç hareket ettirmiyorum. O yüzden bu çok önemli. Bu koordinasyonu sağlamanız lazım. Bu arpejler çok faydalıdır. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok faydalıdır. Mutlaka çalışın. Evet, ikinci formülümüz de bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizde Carulli'nin ikinci arpej formülünü öğrendik. bir ve ikiye dair önemli şeyleri tekrar tekrar anlatmış oldum. Videonun altına açıklamalar kısmına sizin için P D F olarak bu formülün notalarını ve tablarını bıraktım. Normalde klasik metotlarda bu formüller sadece birinci formülün melodisi verilir, ikinci formül bir ölçü gösterilir ve devamını sizin çalmanız gerekir. Yani sizin kafanızdan çevirmeniz gerekir. Çok zor değildir ama yeni çalan insanlar için belki zor olabilir. Bizler bunu baktığımızda direkt diğer ölçülere uygulayabiliyoruz ama siz çalarken zorlanabilirsiniz diye ben sizin için tekrardan nota ve tab şeklinde ikinci formülü, melodiyi ikinci formüle göre ayarladım. Tekrar uyarladım. O şekilde yazdım. Videonun altındaki açıklamalar kısmından onu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki derslerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol bol çalışın.